Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evdahul Mesalik ila Elfiyet İbni Malik adlı kitabımızın Mu'reb ve Mebni bölümüne geldik. Hâzâ bâbu şerhil mu'rebi vel mebni. Evet, başlık böyle. Yani bu bab mu'reb ve mebninin beyanatı hakkındadır. Açıklaması hakkındadır. El ismu derbani. Mu'rebun ve mebniyun. İsim ya mu'rebtir ya mebnidir. Tabi terkipten sonra, terkipten önce kimler demiş ki ne mu'rebtir ne mebnidir. Ama isim terkibe girdikten sonra iki kısımdır. Mu'reb ve mebni, başka yok. Hani arada vasıta yok. Mu'rebun ve vel aslu, yani isimlerde asıl olan mu'reb olmasıdır. Ve yusemma mütemekkinen. Buna mütemekkin de denilir. Niçin? Hani mütemekkin deniliyor? Çünkü ismiyet babında tam temekkün ettiğinden dolayı, bütün harekeleri kabul ettiğinden dolayı buna mütemekkin denilir. Ve mebniyyun ve vel fer'u, bu da fer'dir. Yani biz demiştik mu'reb asıldır. O zaman mebni de fer'i oluyor. Ve yusemma gayre mütemekkinin. Çünkü bütün harekeleri kabul etmediğinden dolayı mesela. Kimisi fetha üzerine mebnidir, kimisi damme üzerine mebnidir, kimisi kesre üzerine mebni olabiliyor. Şimdi niçin mebnidir? Onun illetini şey yapacak. Çünkü asıl olanın illetinden sorulmaz. Yani niçin mu'rabtir denilmez. Ama fer'in illetinden sorulur. Yani niçin yani bu mebnidir yani. Ondan, onun illetinden sorulur. Ve innema yubnel ismu diyor, ancak isim mebni olmuştur. İza eşbehel harfe, harfe benzediğinden dolayı, ama öyle bir benzerlik ki yani şebehen kaviyen yudnihi, yani onu ne yapıyor? O ismi harfe yaklaştırıyor. Öyle bir benzeme olacak. Evet. Ve enva'u şebehi selâsetun. Tabi o benzemenin de üç kısmı vardır. Yani üç çeşit benzeme vardır. Yani isim harfe üç cihetten benzer. Ahaduha eşşebehul vad'iyyu. Yani vad' cihetinden benzemesi. Vadabitu, peki biz nereden bileceğiz bu vad' cihetinden benziyor? En yekunel ismu ala harfin. Yani isim ya tek harf üzerine vad edilmiş olacak. Vadabitu en yekunel ismu, yani mevdu'an ala harfin ev ala harfeyni. Evet.
Fel evvelu yani tek harf üzere olanlar ketai kumtu. Mesela bu tai kumtu ya da kumte, kumti. Fe innaha şebihetun bi nahvi ba'il cerri. Mesela kumti dediğin zaman o harfi cerre benziyor. Ve lamihi ve vavil atfi. Evet. Mesela lamul cerre benziyor. <coughs> Atıf vavına benziyor. Ve faihi ve atıf olan faya benziyor bu. Mesela ta. O yüzden bu mebni oluyor. Ve sani kena min kumna. Demek bu kumtu tek harf üzeredir. Bir de na vardır. O da iki harftir. İkincisi de harf-i lindir. Mesela na. Evet. Fe inna şebihetun bi nahvi kad ve bel ve ma ve la, bunları ne yapıyor? Benziyor. Şimdi biri derse ki mesela eb, eh bunlar da iki harf üzeredir. Bunlar için mebni olmamış. Bunlar mu'rabtir. Onun illetini diyecek. Diyecek ki ve innema u'ribe nahu ebin ve ahin, yani eb, ah bunlar ve bunun benzerleri niçin mu'rabtir? Lida'fi şebehi. Burada çünkü benzemek zayıftır. Bize ki benzemek kuvveti olacak. Burada benzemek, benzerlik zayıftır. Niçin zayıftır? Bi kevnihi ariden. Çünkü bunlar arızıdır yani. Evet. Çünkü bu eb, eh asıl değildir. Fe inne aslahuma ebevun ve ahavundur mesela. Bak üç harf üzeredir. Nereden biliyoruz bunlar? Yani vavlıdır, yağlıdır. Çünkü <clears throat> ebevun ve ahavun. Bu vavlıdır tabi bunlar. Bideli ebevani ve ahavani. Mesela ebevani ve ahavani testi yaptığımız zaman ha anlıyoruz ki bunların aslı vavlıdır. Demek ki üç harftir. Çünkü tesniyeler, tasgirler isimleri asıllarına döndürür. Evet. Ve sani eşşebehul maneviyyu, bir de manevi cihetten benzerlik vardır. Ve dabit, peki biz bunu nereden bileceğiz? Bunun dabiti nedir? Evet. En yatadammenel ismu ma'nen min ma'anil hurufi. Evet. İsim öyle bir manalara şamil olacak ki o harf, o manalar ki harflerle ne yapılıyor? Tediye ediliyor, ifade ediliyor. Sevan vudiye lizalikel mana harfun, yani istersen ister o manalar için harf konulsun, ister konulmasın. Evet. Fel evvelu mesela kendisi için harf vad edilen, konulan, evet. Nedir? Meta. Bak bu fe inna tustamalu şartan, bu meta şart için kullanılır. Nahu meta tekum ekum. Ve ya hineizin, bu meta şebiyetun fil mana bi ini şartiyeti. Evet. Yani ve ya hineizin hine ustumile şarten, bu meta şart olarak istimal edildiği zaman mana cihetinden ini şartiye benziyor. Çünkü burada da talik var. Yani cevabı şarta ne yapıyorsun? Bağlıyorsun.
İni şartıya ne yapıyor? Benziyor bir cihetten. O zaman ne oldu? Meta. Meta ne oldu burada? Mebni oldu. Evet. <clears throat> Ve tustamalu eydan, nasıl ki şart için kullanıldığı gibi istifham olarak da kullanılır. Nahune gibi meta nasrullah. Evet. Allah'ın yardımı ne zamandır? Ve yahineizin, yani bu istifham olarak kullanıldığında şebihetun fil mana, ki bu da talabul fehmdir. Yani mana, yani o istifham manası nedir? Talabul fehmdir. O zaman ne benzedi? Hemze istifhama benzedi. O zaman ne oldu? Gene mebni olmuş oldu bu meta. Şimdi diyecek eyyü de aynıdır. Eyyü de şartı için gelir, istifham için gelir. Niye bu mu'rab oldu, mebni olmadı? Onun illetini şimdi söylüyor. Ve innama u'ribet eyyü eşşartiyye, yani eyyü şartiyetu fi nahvi eyyemel eceleni kadaytu. Mesela burada mensuptur. Kadaytu onu ne yapmıştır? Nasip etmiştir. Mef'ulun bidir yani. Vel istifhamiyetu, yani eyyü şartiye bir de eyyü istifhamiye niçin mu'rab olmuştur? Fi nahvi fe eyyül ferikine hakku, burada mübteda, fe eyyü mübteda, el ferikine mudaf mudaf ileyhi, ehakku da haber. Burada ne olmuş? Mu'rab olmuş. Yani için ve innema uribat, ancak i'rab olmuş bunlar lida'fi şebehi, bunlarda da şebeh zayıf olduğundan dolayı tam kuvvetli bir benzerlik yok burada. Ne sebebiyle zayıftır? Bima aradahu. Ona ne yapmıştır? Arız olmuştur. Yani ona muaraze etmiştir. Min mulazemetiha, bu eyyoya ister şartı ister istifamiye. Bazı nuskalarda min mulazemetihima. Bazı nuskalarda o zaman zamir gene eyyo şartıya ve eyyo istifamiye döner. Çünkü diyor bu eyyo izafeye mulazemet ediyor. Daima izafeli geliyor. Mesela eyyemel eceleyni, eyyül ferikeyni. Evet. Elleti hiye min hasaisil esma. İzafet de zaten isimlerin havaslarındandır. O zaman ne oldu? Mu'rab oldu. Ve sani nahu huna. Evet bak bu huna diyecek ki işaret manasını içeriyor fakat bunun için bir harf konulmamıştır. Yani buna harfi mevcut değil de harfi mukadder, yani takdiri bir harfe yapmıştır, konulmuştur. Ve hazal mana lem teda'il arabu lehu harfen. Evet. Bu işaret manası için Araplar bir harf vad etmemişler. Ama velakinnehu minel maanilleti, ama bu işaret manası öyle manalardandır ki min hakkiha en tuedde bil huruf, harflerle böyle tediye edilsin, ifade edilmesi gerekirken buna koymamışlar bir harf.
Li'ennehu bu işaret manası, li'ennehu zamir manalı işarete gider. Yani bu işaretin manası kel hitabi, hitap gibidir. Ve tembihi, mesela hitap için kaf konulmuş. Tembih için de ha konulmuş. O zaman bunun da hakkı neydi? Harflerle ifade edilmesi gerekirdi. Mesela kaf, hitap kafı gibi, tembih hası gibi. Fehuna mustahikkatun lil binai. Evet. Çünkü işaret manası tadammun ettiğinden dolayı mebni olmaya hak kazanıyor. Litedammuniha limanel harfillezi, o harfi manası ki o işaretti. Ellezi kâne yestahikul vad'a. Evet. O harf yani ona bir harf konulmasını gerektiriyordu. Hak ediyordu yani. Ve innema u'ribe hazani ve hatani. Peki hazani ve hatani için mu'rab olmuştur? Ma tadammunihima li ma'nal işareti. Bunlar da işaret manaları vardı. Hazani, hatani. Bunlar da isim işaret. Ha diyecek ki burada da tesniye bırakmamıştır. Tesniye. Lidafi şebehi, bunda da o benzerlik zayıf kalmıştır. Niçin? Bima aradahu min meci'a ala suretil musanna. Çünkü hazani hatani musanna suretine gelmişler. Tesniye olarak geldiklerinden dolayı tesniye ismin havaslarındandır. Ne oldu? Bunlar mu'rab oldu, mebni olmadı. Ve tesniyetu min hasaisil esmai. İşte bu cihetten ne oldu? Hazani ve hatani mebni olmadı, mu'rab oldu diyor. Evet. Kısacası demek ki isim iki kısımdır. Mu'rab asıl da budur isimlerde. İkincisi mebnidir. Arada vasıta yoktur. İsim mu'rab ya mebnidir. Niçin mebnidir? Çünkü ya harfa benziyor. Vada cihetinden harf mesela ya bir harf ya da iki harf üzere ne yapmıştır, vad edilmiştir. Mesela ta da, mesela na da bu harflere benzediğinden dolayı mebni olmuştur. İkincisi manevi cihetten mebni olmuştur. O da harfi manalarından bir manaya ne yapmış? Bu isim şamil olmuştur. Bu cihetten de ne yapmıştır? Harfa benzemiştir. Evet, bunu da dedikten sonra üçüncü benzerlik eşşebehül istimaliyyü diyecek. Ve dabituhu en yelzemel ismu tarikaten min taraikil huruf. Evet. Harfin yollarından bir yola mulazemet ettiği, yani ettiğinden dolayı diyecek ki yine nedir? Mebni olmuştur. İnşallah onu da yarın okuyalım. Çünkü bu biraz daha uzuyor. Daha aşağıya kadar geliyor. Yarın da inşallah mu'raba kadar okuruz. Evet. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.